Sen çek, çek ve ona bakıyor.
Öyle mi?
Ha,
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizinle birlikteyiz. Neredeyiz? İzmir Menderes Bonza mevkindeyiz arkadaşlar. Aydın abimizin işletmesindeyiz. Burası DEDEDEN toruna kalan bir işletme arkadaşlar. Yaklaşık elli altmış yıllık bir işletme. E, burası e, normalde küçükbaş işletmesi, şu anda büyükbaşa dönüyor arkadaşlar. Nedeni ise mera olmadığından dolayı, onu da dillendirelim. Şimdi arkadaşlar e, Aydın abimize geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak beni desteklemeniz. Şimdi dilerseniz hep birlikte geçelim Aydın abiye. Aydın abinin e, altmış yıllık ya da DEDEDEN toruna olan hayvancılık hikayesini sizlere aktaralım. Selamünaleyküm Aydın abi.
Aleykümselam, sağ olasın, hoş geldin.
Hayırlı bereketli günler olsun abi.
Sağ olasın kardeşim.
Aydın abi, bir izleyicilerimize bir kendini tanıtır mısın? Aydın abimiz kimdir? Ne zamandan bu işi yapmaktadır?
Ben Aydın Güçlü, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Menderes'te oturmaktayım, bulunmaktayım. Küner mevkindeyiz. Asıl hani ben Menderesliyim de mevki olarak Küner mevki burası.
Küner, Bonza dediğimiz yer Küner'e bağlı olmuş oluyor.
Evet, evet, Küner mevki yani. Küner'e bağlıyız, kayıtlıyız şu anda.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi burada hayvancılıkla uğraşıyoruz. Küçük baştan büyük başa döndük. Küçük baştan büyük başa niye döndük? Mera kısıt yoktur, meramız yoktur. O yüzden büyük başa dönmek zorunda kaldık yani. Olay bu.
Evet.
<clears throat>
Şimdi abi altmış yıllık e, bir işletme burası.
Babadan kalma yani. Babadan dededen kalma.
Dededen babaya, babadan toruna.
Evet, atadan.
Dededen toruna kalma bir işletme diyebiliriz.
Evet, atadan. Evet, evet.
Acısıyla tatlısıyla.
Yani, yani.
Şimdi abim e, herhangi bir başka işte çalışmadın herhalde.
Yok, biz çalışmadık yani.
Hep hayvancılıkta.
Kendi işimizdeyiz hep. Hayvancılık.
Abi mesela kaç yıl oldu sen bu işletmeyi devralalı e, babadan kendin işletiyorsun?
Babadan ben ne diyeyim sana? on yaşından beri bu işin içindeyim yani.
on yaşından beri bu işin içerisindesin abi.
Evet.
Küçük başla başladın. Ya hatta geçen yıllara kadar küçük baş yapmaktaydın.
Evet. iki bin on dörtte bıraktık küçükbaşı.
E, nedeni abi?
İşte mera sonuçları, meramız yok. Yer yok, sıkıntısı var. Gidecek yerimiz yok. Koyun gidecek yerimiz yok.
Koyun götürecek yerimiz yok.
Olay bu. Evet. Mera olmadığından.
E, mera olmadığından dolayı büyük başa geçtik.
Evet.
Şu anda arkadaşlar abimizde tabii ki e, küçük baş halen var.
Yani. Var. O da babadan, babadan kalma, bırakamıyoruz onu da, hastalık yani.
Bulunmakta.
<laughs> Babamız rahmetli bırakmamış, devam etti dedi.
Allah rahmet eylesin.
Biz de ucundan kenarından yapıyoruz işte.
Hastalık.
Hastalık.
Küçük baş hastalık abi.
Bir nevi hastalık, evet.
Evet, küçük baş gerçekten hemen
Yani bereketli hayvan yerden yiyor. Hazır yemiyor en azından.
evet, bırakayım diye bırakılmıyor.
<laughs> Bırakamıyorsun.
Evet. Şimdi abi Damın yapılışı da yeni herhalde, fazla eski değil.
Evet. iki bin on dört oldu.
iki bin on dört.
Daha önce eski damlar vardı.
Yani ben koyunu satıyorum, büyükbaşa giriyorum dediğin an dama başladın.
Eskilerdi. Evet. Evet.
Belli oluyor. Ee, şöyle bir üstlerde bir havalandırma falan olması gerekiyordu.
Tabii. Yok, öyle bir şey yapamadık.
Yani yeter ki ben merakla şu büyükbaşa gireyim de yapayım da sonrasını düşünürüm demişsin herhalde.
Yani, yani. O, o hevesle. <laughs> Yani, yani doğru söylüyor.
Şimdi abi şu anda küçük baştan büyük başa geçtik. Ee, memnun musun abi? Ben keşke geçmeseydim, bilseydim geçmezdim dediğin zamanlar, anlar oldu mu?
Vallahi bilmiyoruz ya.
Oluyor mu?
Oluyor, oluyor tabii, eskiler daha başka yani. Ama işte yere mera olmadığından dolayı zor yani, olmadı hayvan. Mera olmadığından dolayı mecbur olarak dedik bir de büyükbaş deneyelim yani. Onda da bir bereketlik vardır. O da bereketli hayvan. Büyükbaş da bereketli hayvan. Ne bileyim yani. O yüzden büyükbaşa döndük.
İlk etapta kaç adetle döndün abi? Mesela girdin bu büyük başa.
Hayvan ama beş hayvanla başlamıştık büyükbaştan.
Evet, büyük, büyük baş.
Evet, beş hayvanla başladık.
Şu anda abi bu işletmede kaç büyükbaş var?
Ya şu anda bilmiyorum. İkisi beraber mi? Hemen hemen gene yüz yüz elli civarı vardır.
yüz yüz elli civarı.
Evet. Saymadım ama şimdi öbür tarafı saymadım, bilmiyorum.
Evet. Evet, yüz yüz elli diye bu, bu taraf kardeşinin, evet, malı bereketli olur inşallah.
Fazla, fazla evet. O biraderin. O, yani. Amin.
Bu tarafta senin abi.
Evet.
Ee, peki abi şu an mesela süt inekçiliği yapıyorsun görmüş olduğumuz kadarıyla.
Yani evet, evet.
Ee, kurbanlık falan yapıyor musun?
Kurbanlık yapamıyoruz. Yani kesim yerimiz olmadığından kesim yerimiz yapmadık yani, yapamadık.
Evet.
Kesime pek şey yapmadık. Kurbana pek merak etmedik yani. Damızlık üzerine hep devamlı uğraştık. Süt üzerine. Yani kurbanlık yapmadık hiç.
Damızlık süt.
Evet.
Şimdi kesim yeri olmadığından dolayı sen kurbanlığa giremiyorsun.
Gelemiyorsun, evet.
Peki abi kesim yeri yapsan da kurbanlığa girsen daha mantıklı olmaz mı?
Ne bileyim öyle bir şey merak olmadı, ne bileyim, ne diyeyim yani şimdi, yapamadık mı, yapmak mı istemedik bilmiyorum. Bir neyse yani olmadı yani, yapamadık.
Ya şimdi örnek diyorum abi, İzmir gibi bir yerdeyiz.
Evet.
Menderes'tesin. İzmir'in neredeyse merkez ilçelerinden biri.
Yani, yani evet.
Yani oldukça İzmir'e yakın bir ilçe ve hayvancılık yapıyorsun.
Yani.
Şimdi küçük baş yaparsın, kurbanlık e, yapmasın anlarım.
Ha, küçükbaşı kurbanlığı yapıyoruz. Burada kesiyoruz.
Or evet.
Veriyoruz parçalayıp. Küçük, küçükbaşı yapıyoruz da büyükbaş yapmadık yani.
Evet.
Kesim yapmadığımız için yapamıyoruz.
Şimdi şu var abi. Büyükbaş yapıyorsun, işte kurbanlık yapmıyorsun. Besili yapıyor mu büyük, e, büyükbaşta?
Tabii danaları besliyoruz. Sonra kasabada veriyoruz. Ayaktan verebiliyoruz.
E yani onları da değerlendiriyorsun.
Yani.
Ayakta kasapta besili, besi yerin var burada.
Var var.
Besilik de yapıyorsun.
Ha, var var yapıyoruz.
Orası iyi. Çünkü bak büyük başta abi şunu dinlendirmek istedim aslında da özür dileyerek e, söylüyorum.
Evet.
Çok da belki <laughs> işine karışmış gibi oluyorum ama.
Yok yok, sıkıntı yok.
Şimdi abi e, büyükbaşın sütü bana göre sudan biraz ucuz.
Bu <laughs> çok ucuz.
Ciddi diyorum.
<laughs> Doğru söylüyorsun, evet.
Yani sadece sütle büyükbaş yapılmaz.
Yapılmaz, evet evet. Doğru söylüyorsun.
Ya örnek diyorum bugün abi örnek e, şu hayvanlara günlük belki de on bin T L'lik yem döküyorsun.
Yani yani evet.
Ve bunun karşılığında ben süt alacağım diyorsun.
Yani.
Abi hayvan başı kaç litre süt alıyorsun?
Ya hayvan başı şu anda hemen hemen on beş kilo sütümüz var. Fazla sütümüz yok yani.
Holstein'dan bahsediyoruz abi.
Evet ama bakım bilmiyoruz. Belki biz bakamıyoruz. Belki hayvanlarda bir şey var. Onu yani bilmiyorum.
Hayvanlarda olmaz.
Belki bizde bir hata var.
Şimdi abi hayvanda örnek diyorum süt ırkı olarak e, Holstein'dan bahsediyorum.
Ha, evet.
Sadece alaca olması yeterli oluyor yirmi yirmi beş litreleri alabilmen için.
Vallahi bilmiyorum. Zor yani, o kadar süt veren ben hayvan görmedim. Bana denk gelmedi. <laughs>
Şey abi bu yani enerjisidir, vitaminidir, mineraldir, besisidir.
Ya bizde bir eksiklik var, evet.
Eksik var. Yani senin abi e, da halen ruhun, kafan eski düzende değil, küçük başta kalmış.
Bizde bir eksiklik olabilir. Eski düzen, eski düzen mi? Evet, doğru olabilir. Olabilir.
Küçük başta kalmış. Yani normalde bugün örnek diyorum şu ineklerin, bu alaca ineklerin otuz otuz beş en az yirmi beş ile başlamaları gerekiyordu.
Yani evet, doğru söylüyorsun.
Ha bugün bunu duydum valla üzüldüm abi. E şimdi sütü kaç para satıyoruz abi?
Doğru söylüyorsun. Sütü on üç buçuk lira. Çok para.
Abi gerçekten.
<laughs> Güzel para. <laughs>
Yok abi bu.
Ee, öyle on üç buçuk lira yani gerçekten.
Nereye veriyorsun abi on üç buçuk lira sütü?
Voltacılara veriyoruz yani. Kendi mandıraya vermiyoruz.
Mandıra vermiyorsun.
Evet.
Mandıra versen kaç para vermiş olursun?
Mandırada hemen hemen o para alıyordur. Bilemiyorum şimdi. Kaç para alıyor mandıra?
Hmm. Vallahi abi şimdi şöyle bir, sen bunun işin matematiğini yapıyor musun abi?
Hiç sormadım. Hiç yapmadık kesinlikle. Bir yapmak lazım.
Sen zarardasın, haberdar, haberdar değilsin.
Doğrusun. Doğrusun.
Onu söyleyeyim abi. Şöyle bir geçelim.
Evet. Geçelim.
Şimdi yani abi abi ortalama dedik kaç litre süt alıyoruz dedik?
on beş kilo falan yani.
on beş kilo.
on beş, on altı olur, on yedi böyle. yirmi zor yani.
yirmi zor.
Ya bilmiyorum, belki bizde bakımda bir hata var.
Şimdi yok.
Bilemeyiz.
Ben biraz açık konuşuyorum. Kesinlikle sende hata var.
He, bizde hata var demek.
Irkta yok. Irkta yok abi. <laughs> Bu bir gerçektir.
<laughs> Bilmiyoruz vallahi. Bir yerde bir hata var ama nerede var ben de bilmiyorum.
Araştırmak lazım. Şimdi ben inşallah videonun sonunda gerekli konuşmaları yaparız abi.
Yani, yani, yani. Evet.
Şimdi Her şeyin bir ihtiyacı vardır.
Yani yani bir eksik bir yer var yani.
Hastanın bir ilacı varsa ha, eksik bir yer var.
Eksik bir yer var yani. Vardır, doğrudur.
Şimdi bizler mesela küçük başta gerçekten bir güzel yol kat ettik.
Olabilir.
Yani bir buçuk litrelik keçiyi biz üç litrelere çıkartabiliyoruz.
Evet.
Yani inekte o kadar değiliz ama yine de <clears throat> faydamız inşallah dokunur. Abi peki ee, burada kaç şey vardı, kalem malım vardı. Şu anda mesela Akbaş'ım var, si-, e, Simentel var ve
Evet, Akbaşlı Simenter çoğunlukla zaten.
Holstein var.
Holstein tek tük var zaten Holstein.
Peki Holstein mi daha çok süt veriyor? Akbaş mı, Simentel mi?
Holstein veriyor.
Holstein veriyor.
Evet. Holstein.
Simentel de ete geliyor.
Ete gidiyor. Sütü de giden de ama ben pek şey yapmıyorum ben. Simentel vardır, olabilir yani. Göremedim ben süt verene kadar da belki vardır, kesinlikle bilmiyorum şimdi.
Evet.
<clears throat>
Evet arkadaşlar. Şimdi abi dilersen e, Besi'deki olan danaların başına geçelim bir. Ondan sonra da bir koyunların başına geçeriz.
Tamam. Danalar burada yok ya. Burada da üç tane, üç tane buzağımız var.
Şu karşıdaki danalar, karşıdaki danalar abi.
Ha, onlara bakalım.
Evet. Maşallah. Abi hayvanlar ceylan, güzel.
Onlara bakalım.
Süper. Ama inekler on beş litreyle, on yedi yirmi litreyle olmaz bu iş.
Evet.
Biraz yükseltmeniz gerekiyor değil mi Aydın abi?
Yani yani doğru söylüyorsun.
Biraz yükseltin ya.
Bir yerde arıza var.
Ne istiyorsanız söyleyin, biz verelim.
Yani bir yer.
Arkadaşlar danalarımız da bunlar.
Kurbanlık bunlar.
Kurbanlık, yani kurbanlık, kasaplık, besideki olan danalar bunlar değil mi abi?
Evet. Evet, evet.
Ağırlıklı olarak Holstein.
Yani.
Ee, sanki Belçika melezleri falan var aralarında.
Hoş, çoğunlukla Akbaş'la Holstein, evet.
Ak, akbaş, akbaşlar var.
Akbaş'la Holstein var.
Evet. Abi şimdi bir de geçelim koyunların başına abi.
<clears throat>
Ben koyunların başına geçmek için sabırsızlanıyorum.
Tamam geç.
Abi bu buzalar ne burada abi?
Efendim. Bunlar Jersey ile Simenter abi.
Jersey ile Simentel.
Evet. Evet, karışık.
Bunlar kendi hayvanlarından olma değil herhalde.
Değil. Bunları dışarıdan aldık işte, böyle merakla aldık. Bir merakla, bir merakla aldık bakalım.
Dışarıdan aldın. Şeyler mi aldın abi?
Dışarıdan.
Ataköy'den.
Yok, bunlar Samsun'dan geldi.
Samsun'dan geldi.
Evet.
Bunlar yerli Jersey o zaman.
Evet. Bunlar dışarıdan geldi yani. Oradan aldık ondan işte.
Dişi erkek bunlar abi.
Karışık.
Karışık.
Evet.
Samsun'dan gelen Jerseyler. Vallahi ilgimi çekti arkadaşlar. Bunlar yerli ırklar. Sen bunları nasıl değerlendireceksin abi?
Vallahi işte bakıp büyütüp toplu bir şekilde vermeyi düşünüyoruz.
Toplu bir şekilde vermeyi düşünüyorum.
Evet.
Abi peki Sütü siz parakende satıyorsunuz.
Toplu satış.
Bunlardan süt elde edip satsanız olmaz mı?
Olur, o da olur. Niye olmasın?
Yani bunlar sütü daha yağlı. Yağ oranları yüksek.
Evet. Yani doğru söylüyorum.
Yani yine de baktığında on beş litre en az alırsın.
Veri ama bu kadar da kaymağı oluyormuş. Adam öyle demişti.
Tamam. Örnek diyorum.
Kaymakları güzel oluyor diyor.
Nasıl olsa sen e, Holstein'dan on beş litre süt alıyorsun.
Evet.
Holstein'dan alacağına e, Jersey'den al.
Bundan al. Doğru söylüyorsun. Evet.
Yani on üç liraya süt satacağına kırk beş liraya süt sat abi.
Mantıklı. Evet. Doğru.
Mantıklı.
kırk beş lira alıyorlar mı? Var mı öyle bir şey?
Şu anda elli altmış liraya verenler var ya.
<laughs> Bilmiyorum vallahi, ben duymadım.
Jersey sütünü şu anda altmış yetmiş liraya veren yerler var.
Oo, bu ne maşallah ya. Doğrudur. Bilmiyorum. Ben duymadım.
Evet.
Olabilir.
Abim geldik koyunların başına.
Koy, koyunlarımız da bunlar, evet.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar
Bunlar gebeler, doğruklar öbür tarafta.
esprili mesprili bugün bir videoyu çekmekteyiz sizlerle arkadaşlar.
Yani.
Yalnız acı ama gerçek. Espriye vuruyoruz. Yani Holstein'den on beş litre süt almak olmaz Aydın abi.
Evet. Olmaz, evet.
Olmaz. Orada bir hata var.
Var orada bir kaçak var.
Bir kaçak var. O kaçağı bulmak lazım.
Evet. Yani.
Koyunlarımız abi sakız melezleri. Abi şimdi geldik asıl konumuza. Şimdi Aydın abi.
Ben de.
E, yıllarca koyunculuk yaptın.
Evet.
Hangi ırk yapıyordun abi?
Biz normalde kıvırcık, karabaş cinsi bunlar. Kıvırcıkla karabaş.
Karabaş dediğimiz sakız.
Sakız bilmiyorum ben ha.
Eskiden sakız değil, karabaş değiliyordu.
Ben karabaşta kıvırcık yani. Koçumuz karabaştı.
Evet.
Koyunlarımız kıvırcıktı.
Evet. Bunlar halen o ırktan kalma herhalde.
O ırktan evet. Kıvırcıkla yani karabaş karışık.
Evet abi.
Hani kıvırcık var, karabaş var dediğin gibi.
Küçük başlar memnundun değil mi abi?
Evet yani memnunduk. Memnunduk.
Yani
İşte mera, su, mera, mera dolayısıyla bu işi bırakmak zorunda. Meramız yok.
evet.
Gütecek yerimiz yok.
Evet.
O yüzden her taraf kapandı.
Yani büyük başa göre küçük baş yapanın yüzü gülüyor diyebiliriz.
Mantıklı. Daha mantıklı yani.
Yüzü, yani yetiştiricinin yüzü güldürüyor.
Evet. Evet. O hazır yiyor, bu yerden yiyor. O yani. Olay bu yani.
Aynen abi. Abi burada kaç koyunumuz vardı şu anda?
Ya burada işte yirmi beş mi yirmi altı koyunumuz var. Hepsi o kadar.
yirmi altı koyunumuz var abi.
Evet. Ha bunlar doğuruk yavrulu.
Şu an doğuruk bunlar yavrulu.
Evet.
Abi şu an kaç adet koyunumuz doğurdu desek dokuz, on, on bir.
Vallahi o on bir parça falan evet doğurdu.
on bir parça doğurdu abi. Kaç kuzu elde ettik?
Vallahi kuzumuz bayağı otuz kuzu vardı. Kaldı on sekiz kuzu, öldü, çoğu öldü.
Gene olmadı.
dört tane beş tane yapan vardı ama yavrular hep öldü. beş tane yaptı. dördü öldü, biri kaldı. Böyle yani.
E bunlar da oluyor. Önemli olan yaşatabilmek. Şimdi Aydın abi yine olmadı.
Evet. Evet.
Şimdi on bir koyundan on sekiz kuzu mu var?
Evet. Saymadım ama on sekiz tane var biliyorum ben.
Ya ikizlik oran yine yüzde seksenler buluyor da bana göre yetersiz.
Evet.
İçeride bakıyorsun.
Evet, içeride bakıyorum.
Bunun en az bire iki olması gerekiyordu. Yani şu anda burada yani burada yirmi iki kuzun olması gerekiyordu.
Ya işte çok kuzu öldürdük yani. Çok kuzu öldü.
Bizim burada Benim yaptığım hesaba göre dört tane kuzu kayıp abi.
Evet.
Nerede bu kuzular?
Kayıp öldü abi.
<laughs> Öldü mü?
Çok kuzu. on bir tane kuzu öldü hemen hemen.
on bir kuzu öldürdü.
Tabii.
Neden dolayı peki, neye öldü abi?
Vallahi gene demek ki bir eksiklerimiz var belki.
Var var.
Gene de bir eksiklerimiz vardır bir yerde.
Vitamin, mineral eksikliği vardır abi bunlarda.
Yani. Evet. Belki bir iğnesini vurmadık hayvanın. Olabilir yani.
Olabilir, olabilir.
Yani.
Şimdi Aydın abi. Ee, şu anda hem büyük başla meşgulsün hem küçük başla meşgulsün abim.
Evet.
Ee, yıllardır hayvancılık yapıyorsun. Başka bir sektörde de çalışmadın.
Çalışmamışım.
Anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla kendi işindesin abi.
Kendi, kendi işimizdeyiz. Yani.
Ee, emeklilik var mı abi?
Yok abi.
Ne zaman oluyor hayırlısıyla?
Bilemiyoruz işte artık. altmış yaşında mı olacağız? Ne zaman olacağız? Belli değil.
Bu da olmadı.
Olmadı.
Bugün olmuyor abi. <laughs> Olmuyor bugün.
Olmuyor. Olmuyor abi, hiç olmuyor.
<laughs> Bugün olmuyor.
Olmuyor abi.
Peki abi, şimdi örnek diyorum, gençlerimiz, kardeşlerimiz hayvancılık yapmak istediklerinde nasıl hayvancılığa girmeliler? Hangi ırkla? Büyük baş mı, küçük baş mı? Koyunsa hangi ırk?
Vallahi.
Yani ne yapmalılar bu kardeşlerimiz?
Koyunsa kıvırcık koyunu tercih ederim ben.
Kıvırcık koyunu.
Kıvırcık koyun.
Ama bu
Hem eti güzel hem alımı şeyi güzel yani. Satışı güzel. Kıvırcık hayvan. Hayvan su yese yarıyor. Saman yese yarıyor yani.
peki bu şey olmuyor mu abi? Bu mesela örnek diyorum coğrafya veya adamın e, bulunduğu şartlara göre değişmiyor mu?
Evet, değişir yani. Bizim burada kıvırcık işte. Karabaş kıvırcık olarak geçiyor yani. Bak kuzularımız hep kıvırcık zaten, bak görüyorsun.
Evet.
Kıvırcık da var.
Şimdi bu bir gerçektir arkadaşlar.
Düz de var. Evet.
Şimdi günümüzde geçen gün hayvan pazarında da demiştim. Yani şu an popüler olacak ırk kıvırcıkla sakız melezler. Yani şu karagöz hayvanlar arkadaşlar.
Evet.
Vallahi abi şunlar.
<clears throat> Kıvırcık.
Koyunculuğu abi aslında bana göre, şimdi büyük başçılar beni yanlış anlamasın. Eksiğimiz var bu konuda. Kesinlikle katılıyorum. Benim de bilgim yetersiz büyük başta. Ee, bana göre abi bir insan büyük başla uğraşacağına küçük başta uğraşırsa daha mantıklı olur.
Daha mantıklı mı diyorsun?
Yüzü güler abi insanın.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Şimdi şu var.
E sen göreceğiz ki ama küçük başa böyle giderse ya.
Abi şimdi bugün e, belki de sana çok yükleniyoruz.
<laughs> Yok yok.
Kusura bakma abi, sen yapmış oldun.
Evet.
Hesap ortada. Örnek diyorum bugün Holstein ineğinden biz örnek diyorum on beş litre değil yirmi litre alırsak bu yirmi litreyi e, on üç liraya satarsak bizi kurtarmaz.
Kurtarmaz, evet. Zarar.
Kurtarmaz.
Hep zarar.
Zarar.
Evet.
E, ne yapmamız gerekiyor? Bugün örnek diyorum şu hayvanlardan abi
Koyunlardan.
Koyunlardan bire iki kuzu aldığımızda, bire iki yani her kuzu baş, koyun başına iki kuzu alsak, bunun biri erkek biri dişi olsa, bu merada otlanırsa, bunu biz eğer ki meradan fayda, e, faydalandırırsak, yetiştirirsek, abi dişi kuzu yeme gider, erkek kuzu kurbanlık olur.
Evet. Yani. Yani. Kurbanlık olur. Dişi damızlık olur.
Bugün önümüzdeki kurbanda da orta bir kurbanlıkta yirmi beş bin T L olur.
Erkek kurbanlık olur. Olur. Evet.
Yani al sana koyun başı yirmi beş bin T L. Sen inek başı yirmi beş bin T L kazanıyor musun?
Yaşa.
Heh, kaldı ki güzel bir bakımla bunlar sakız melezleri, e, hayvan bir daha doğum yapacak.
Kazanmıyoruz abi. Zarar. Yani. Evet. Yani.
Yani sekiz ayda bir doğum alma imkanı da var.
Var.
Ve biz bu hesabı yaparken de arkadaşlar apaçık unutmadık, bilerek yapmadık. Sütünü de ellemedik.
Evet.
Yani bu koyunu sağarsak, sütünü de işletmeye kazandırırsak bu sefer her iki kuzu bize kar kalıyor.
Yani doğru söylüyorsun. Evet.
Mantık burada.
Mantık evet.
Yani küçük baş abi, küçük baştan şaşmayacaksın.
Ufak baş. Küçük baş. Evet. Yani doğru söylüyorsun.
Yani gerçekten köylüysen,
Asıl asıl mesleğimiz bizim küçük baş zaten.
hayvan otlatabiliyorsan ya da dışarıdaki merayı işletmeye taşıyabiliyorsan abi, böyle bir vasıta, vasıtan varsa kesinlikle küçük baş derim abi.
Yani. Yani. Küçük baş. Evet. Doğru söylüyorsun.
Küçük şeylerin kar marjı çok yüksek olur.
Düşün, düşün, düşüneceğim bu dediklerini. Düşüneceğim. <laughs> Yani.
Şey de yükselteceğiz, öyle olmaz. Mesela büyük başın sütünü yükselteceğiz.
Sütünü. Evet. Bir yerde bir arıza var.
Bir yerde bir arıza var.
<laughs> Kaçak var bir yerde.
<laughs> Kaçak var.
<laughs> Doğru söylüyor.
O kaçağı bulmamız lazım. Aydın abi bizlere işletmeni açtığından dolayı teşekkür ettik.
Sağ ol.
Sağ ol, var ol.
Sizi de ne güzel, hoş geldiniz. Ne güzel konuştuk, bak sohbet ettik. Çok güzel yani. Çok güzel. Sağ olun, var olun kardeşim.
Yani yine de e, belki de kırıcı konuştuk, kusura bakma, hakkını helal et.
Yok yok. Önemli değil. Helal olsun. Ne demek.
Yani burada sen de dediğin gibi bu elektrikte bir kaçak var.
Var, var. Bir yerde bir arıza var ama o arızayı bulmak lazım.
Kontrol etmek lazım. Bulmak lazım. Bulmak lazım.
<laughs> Yani o yüzden diyorum.
Evet.
Bilmiyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Ne diyelim?
Hayırlısı. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın, ne var ne yok?
Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Allah şükürler olsun. Vallahi abi teşekkür ettim. Ee, bizi Aydın abiyle tanıştırdığından dolayı çok iyi, hoş bir abimiz. Ee, güzel bir işletmedeyiz. Yalnız bir yerde kaçak olan bir işletmedeyiz, onu da söyleyelim.
Bir yerde bir arıza var. Evet.
Şimdi abi sende ne vardı?
Ben de sakız kırığı, sakız gibi şey, kuzular, kuzularım var ha.
Sen hobi yapıyorsun. Hobi yapıyorsun.
Abi.
Seni bir tanıyalım abi.
Ben Aydın'ın eniştesi oluyorum. Ben de üç senedir buraya geldim. Yani bu mevkide oturuyorum. Ben eskiden Menderes'te oturuyordum.
Ee, işte biz de dayanamadık, <laughs> aldık. Bize de bulaştı yani bu küçük baş.
Evet.
Ya büyük baş ben merakım yok benim de ufak baş. Öyle güzel hayvan beslemek istiyorum yani, böyle düzgün hayvan bakmak istiyorum yani.
Evet.
E, nasipse var şimdi üç tane de koyunum var. Onlar doğuracak. Onlardan işte biraz üretmeye bakacağız. Onlarla burada vakit geçireceğiz yani.
Sen hobi olarak yapıyorsun.
Hobi olarak yapıyoruz ama yani e, merakımız çok var yani hayvana yani.
Evet. Teşekkür ettim abi. Evet Celalettin amca. Geldik yerine. Sen işletme nerede abi? Çiftlik nerede?
<laughs> İşletme bizim burası.
Burası mı abi?
Evet.
Burası.
Burada burada bakmaya çalışıyoruz işte biraz daha yani bu işi öğrenmeye çalışıyoruz. İnşallah iyi olur.
İnşallah senin dam bu yani.
Evet.
Bildiğimiz sera.
Ya daha önceden de böyle heveslendik. Arkada dam vardı. Orayı samanlık yaptık. Yemlik yaptık.
Burada dam şey oldu.
Yani, yani bu işi bu iş bulaştı yani bize yani.
Sera hayvanların. Evet şimdi bir içeri geçelim. Arkadaşlarımız görsün bu.
Geçelim.
Dışı sera, içi dam. Bakalım arkadaşlar, daha girmedim. Sizlerle birlikte girmiş olacağız. Bir abi. <clears throat> Selamünaleyküm, bereketli olsun. Evet abi, damın burası.
Evet.
Yazın burası sıcak olmuyor mu ya?
Bu yan tarafı açıyoruz yukarıya kadar.
He, şey bu. Perde var orada.
Ha, genelde zaten hayvanlar dışarıda oluyor.
Sarıyorsun. Evet.
Ama açık oluyor.
Buralar açık oluyor. Yanları açık oluyor.
Bir de şimdi bu tülü attık üstüne.
Evet. Ya yazın bu tül tamam sıcağı keser de o kadar da etkili olmaz.
Şimdi şöyle bir şey var. Onu ben sana göstereceğim.
Bir abi.
Bende e, alüminyum hasırlar var.
Evet.
Buralara daha işte bitmedi burası. Buralara atkı atacaklar böyle.
Evet.
O hasırlardan üstüne koyacağız.
Evet.
Nasipse yazın.
Nasipse inşallah yazın.
Ha, kışın kaldıracağız yani.
Kışın böyle, yazın olacak.
Evet.
Güzel abi, hayvanların altı kupkuru. Hayvanlar. Yalnız abi niye sakız melezleri? Niye safkan sakız değil abi? Ya.
Benim hoşuma gidiyor. Herkesin bir yani renk olayı. Yani kimisi kırmızıyı sever, kimisi beyaz sever.
Evet.
Benim hoşuma gidiyor bunlar böyle. Bu ilk, ilk koyunum benim.
İlk oyunun senin.
Bu da kızı.
Kızı.
Bir tane daha koyunum vardı. Onu işte on, o daha da güzeldi bunlardan ama maşallah onu geriye verdik işte, döndü.
Evet. Yani gebe diye aldın, döndü. Onu geriye verdin.
Yok bende bende de ufaktan bende de koça götürdük.
Koç aldı. Evet.
Bunlar aldı. O dönmüş, almamış yani.
Evet.
Tekrardan koça götürdük artık.
Koç alsın diye.
Çünkü bizim bu Ufaklar bir şey yapmaya çalışıyordu.
Evet.
O e, koça götürdüğümüz koç çok güzel bir koç.
Güzel koç. Yani güzel koçla e, koşturmak istedin.
Evet.
Bunlara kurbanlık abi herhalde.
Valla bunları evet bunların sahipleri var desem yeri var yani. Bak dediler alacaklar yani.
Yani şu anda bana kurbanlık verse ben alıyorum. Yani şu anda bunlar satıldı bile.
A, a, evet evet evet. Evet evet satıldı. Yani bunun yanına ben bir beş altı tane daha alacağım yani.
Abi maşallah ya.
Eş dost. Bunları alacaklar yani.
Bunlar yani hazır, müşteriler hazır.
Hazır. Yani sıkıntı yok yani satmakta yani.
Burada yirmi tane güzel bir e, kurbanlık olur abi.
Bakılır. Evet.
Bakılır. Abi teşekkür ettim.
Eline ayağına sağlık.
Eyvallah abim. Var mı bizden bir istek, arzun, emrin abi?
Sağlığınız.
Evet arkadaşlar. İlginç bir dam. Abi şimdi aklıma gelmişken sorayım. Bu damı kaça mal ettin abi?
Bu dam bana aşağı yukarı e, malzeme ikinci el otuz bin liraya geçti.
otuz bin T L geçti.
Evet. otuz bin liraya geçti.
Naylon dahil mi abi?
Evet.
Naylon dahil. Her şey.
Yani her şey. Ya bir de şöyle bir şey. Bura, burası on iki metreye altı metre.
on iki altı.
on iki metreye altı metre geniş tuttuk yani hayvanlar içeride rahat etsin diye.
Evet evet evet. Büyük bir yer.
Sizin dediğiniz gibi yani burada en az bir yirmi yirmi beş hayvan bakılır yani.
yirmi tane. Bakıl, bakılır bakılır.
Bakılır. Rahatları yerinde. Zaten ben bunları sabah akşam bahçeye çıkarıyorum. Otlanıyorlar. Keyifleri yerinde. Sabah akşam yem veriyor.
Sabah akşam yemliyorsun abi.
Evet. İki
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni bir videoya denk görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.